Kaya Bey. Merhaba. Hoş geldiniz.
Değerli dostlarım, sandalye sayımız az oldu ama tedarik etmek için telefon ettik, gelecekti. Lütfen bağışlayınız. Çok güzel bir grupla karşı karşıya kaldık. Hepinize şükranlarımızı ve minnettarlığımızı sunuyoruz. Tekrar özür diliyoruz. Sandalyesi tedarik yapmaya başladık. Değerli dostlarımız, beşinci Olağanüstü Genel Kurul'a beş gün kala tanıtım ve bilgilendirme...
Kabinler nerede?
Peki efendim. Emrah, biraz daha açar mısın? Sonda mı? Tamam. Peki. Beşinci Olağanüstü Genel Kurul'a beş gün kala tanıtım ve bilgilendirme toplantımıza katılımınızdan dolayı şahsım ve ekip arkadaşlarım adına hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Bilindiği üzere mevcut yönetimin istifası sonrası ortaya çıkan yönetim boşluğunu kapatmak üzere kıymetli ekip arkadaşlarım ile yapmış olduğumuz bir dizi toplantı neticesinde yönetime talip olma kararı aldık. Bu kararı almamızdaki siz değerli dostlarımızın gerek birebir görüşmelerle gerekse telefonla iletişime geçerek göreve davet etmeleri de etkili olmuştur efendim.
Zira geçmiş yönetimlerin üyeleri bilgilendirme ve şeffaflık konularında gerekli adımlar atmamaları nedeniyle Orjan için önem arz eden birçok konuda cevabını alamadığımız, öngöremediğimiz ucu açık sorular mevcuttur. Bu sorular maddi ve hukuki açıdan önem arz etmektedir. Ekip arkadaşımızla birlikte bu soruları masaya yatırıp, değerlendirip değerli hukukçu üyelerimizden ve sitemizin avukatı Sayın Uğur Bey'den de bilgiler alarak sizlerin karşısına çıkmış, çıkıyorum. Bazı teknik ve hukuki konularda değerli arkadaşlarım sizlere bilgi arz edeceklerdir. Saygıdeğer Orjanlı dostlarımız, bizlerin hiç kimseyle bir sorunumuz yoktur. Tek sorunumuz Orjan'ın hak ettiği modern, güvenli, huzurlu, yeşil bir çevreye acilen kavuşturulmasıdır. Ancak üzülerek söylüyorum ki projelerimiz ve eylem planımızla ilgilenmekteyse geçmiş dönem yapıldığı gibi bir takım karalamalar, dedikodular vasıtasıyla Orjanlı üyelerimizi, üyelerimiz bilgi kirliliğine maruz bırakılmıştır. Şu anda tüm açıklığınıza karşınızdayız. Sormak istediğiniz tüm soruları, kişisel bilgileri rahatlıkla sorabilirsiniz. Bizim yönetimimizde iletişim ve şeffaflık ön planda olacaktır. Orjan'ın gerçek sahibi olan üyelerimiz tüm üyelerimizin tüm sorularına açık ve net bir şekilde cevaplarını alacaktır. Tüm meseleler ve gelişmeler üye, üyelerimizle gereken açıklıkta paylaşılacaktır. Gündeme sık gel, sıkça gelmekte olan site yönetimiyle ilgili bir çalıştay yaparak siz değerli Orjanlarla paylaşılacaktır. Orjan'ımızın daha iyi yönetilmesi için sizlerin desteğinize ihtiyacımız olup tüm soruları bir plan ve aciliyet sıralarına göre programlarımıza almış bulunmaktayız. Değerli dostlar, takdir edersiniz ki önümüzdeki olağanüstü bir genel kurul olup gündem maddelerini biz hazırlamadık. Bu boşlukta kooperatifimizi olağanüstü genel kurula taşıyan Sayın Denetleme Kurulu'na teşekkür ediyoruz. Ama kırk altıncı Genel Kurul kararlarına da saygımız vardır. Bu vesileyle buraya kadar gelip bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bazı konuları açıklamak için ve bilgi vermek için sözü arkadaşlarıma bırakıyorum. Bundan beraber ilk önce bir tanıtım yapalım efendim. Arkadaşlarımızı kendileri anlatsınlar. Çok kısa bir sürede bu sıcakta fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Saygılarımla efendim. Efendim Feridun Kaya Bey.
Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Benim adım Feridun Kaya. bin dokuz yüz elli yedi Zonguldak doğumluyum. Evliyim, iki oğlum var. İstanbul'da ikamet ediyorum. Çalışma hayatıma Netaş firmasında başladım. Türkiye'nin ilk telekomünikasyon telefon santrali sistemlerinin kurulumunda önce teknik eleman, daha sonra şef olarak çalıştım. Yurdumuzun dijital telefon santrallerinin kurulumunda bulundum. Daha sonra on yıl sonunda istifa etmek suretiyle kendi şirketimi kurdum. yirmi beş yıl süreyle yine aynı sektörde serbest piyasada çalıştım. Son olarak Türkiye Futbol Federasyonu'nun projesi çerçevesinde Manisa, Kasımpaşa, İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadyumu ve Galatasaray Stadyumlarında kamera ve turnike sistemlerinin yapımında taşeron olarak çalıştım. Artık emekliyim. Yazın büyük bir kısmını Orjan'da geçiriyorum ve bundan sonra da kısmet olur yönetime gelirsek Orjan için bir şeyler yapmak istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sayın Veci Koçer.
Saygılı, saygıdeğer Orjanlılar, hepiniz hoş geldiniz. Gösterdiğiniz bu olağanüstü ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. İsmim Vecihi Koçer, bin dokuz yüz kırk dokuz Aksaray doğumluyum. Evliyim, üç çocuğum ve dört torunum var. Orjan Yapı Kooperatifine bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında bu civarda müfettişlik mesleğini icra ederken tespit ettim ve kaydoldum. bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana da e, Orjan'da yazları bulunmaktayım. bin dokuz yüz doksan, e, iki bin on beşten bu yana da emekli olduktan sonra Orjan'da altı ay kalmaktayım. Efendim, müfettişlik yaptım. iki bin on dört yılında da yaz haddinden, yaşım da belli oluyor, e, emekli oldum. Amacımız Orjan'ın daha iyiye, daha güzele gitmesi, e, yeşil bir orman, çağdaş bir Orjan yaratabilmek için daha önceki genel kurulda da aday olmuştuk yine aynı ekiple. Ama o defa kısmet olmadı. İnşallah bu defa kısmet olur. Amaç Orjan'a hizmet. Çocuklarımız burada büyüdü, torunlarımız burada büyüdü, büyüyor. Bu amaçla bir e, yarışa çıktık. Desteğinizi, teveccühünüzü gösterirseniz elimizden geldiği kadar çaba göstereceğiz. Allah utandırmasın diyorum. Tekrar teşekkür ederim. Hepinize saygı sunuyorum.
Ali Aldemir.
Toplantımıza hoş geldiniz. Ben bin dokuz yüz altmış altı Balıkesir doğumluyum. Emekli askerim. iki bin bir yılından bu yana Orjan'da oturuyorum. İşletme Fakültesi mezunuyum. Ulusal voleybol hakemiyim. Aynı zamanda hakem hocasıyım. Yurt içinde ve yurt dışında ulusal ve uluslararası birçok maç yönettim. Çok fazla hakem yetiştirdim. Şu anda liglerde düdük çalan hakemlerin de bir kısmı benim öğrencimdir. Değişik sitelerde yöneticilik yaptım. iki bin bir yılından beri de Orjan'da oturmaktayım.
Sürdürdüm. Ee, evliyim. Üç tane evladım var. Orjan benim için sadece yaşadığım bir yer değil, kapısından girdiğimde evime geldim dediğim bir yer. Bu çorbada benim de bir tuzumun bulunması, sorunların aşılması için elimden gelecek bir şey varsa bunu yapmak için çabalamak bütün isteğim. Teşekkür ediyorum.
Hakan Bey, Hakan Öner Bey.
Saygıdeğer Orjanlılar, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Hakan Ünler. bin dokuz yüz yetmiş üç Ankara doğumluyum.
Biraz daha yaklaşacağım.
Emekli öğretmenim. bin dokuz yüz doksan iki yılından beri bin dokuz yüz doksan iki yılından beri Orjan'dayım. Hepinize teşekkürler.
Serpil Oralanlı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Emekli resim öğretmeniyim, bir çocuk annesiyim. Ee, bir sanat akademisinde resim çalışmalarıma devam ediyorum. bin dokuz yüz doksan altı yılında Orjan'la tanıştım. iki bin yedi yılından itibaren de sürekli burada yaşamaktayım.
Biraz yaklaştır.
Ee, hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum, saygılar.
Benim Nevzat Er Yılmaz.
Ben Nevzat Er Yılmaz, otuz yıldır Orjan üyesiyim. Yurt dışında teknisyen olarak çalıştım. Tekniker okulunda okudum. Çeşitli firmalarda çalıştım. Şu anda Orjan için bir şeyler yapmak istiyoruz ve ekibe yardımcı olmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Nurten Yerebatan hanımefendi.
Merhaba, hoş geldiniz. bin dokuz yüz altmış bir Rize doğumlu, Rize Ardeşen doğumluyum. Mimar Sinan Üniversitesi Mimarlık Bölümünü okudum. İki tane çocuğum var. on bir yıldır Orjan'dayım. Yaz kış artık buradayım. Bu kadar büyük ilgiyle geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım Allah utandırmasın diyelim. Hepimiz Orjan için ayağa kalktık. Çok teşekkürler.
Sayın Raif Alpay.
Değerli Orjanlılar, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili komşularım, ben bu gruba en son katılanlardanım. İsmim Raif Altıner, emekli matematik öğretmeniyim. Ortaokul, lise, İl Milli Eğitim Müdürlüğü görevlerini yürüttüm. Emekli olduktan sonra Kocaeli'de kurulan ODTÜ Koleji'nin temelinden açılışına kadar bütün çalışmalarda bulundum. otuz iki yıldır Orjan'dayım. otuz iki yıl içerisinde pek çok yönetimler gelip geçti. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bunlardan Allah'ın rahmetine kavuşanlar oldu. Kendilerini saygıyla anıyorum. Geride kalanlara da uzun ömürler diliyorum. Komşularım, arkadaşlarım bana soruyor. Sizin diğer gruplardan ne farkınız var diye. Ben onlara şu cevabı veriyorum. Aydın Bey'in ekibi hem devlet kadrolarında hem özel sektörde hem de kendi şirketlerinde çalışmış, sahayı iyi bilen dinamik bir kadrodur diye söylüyorum. Bu ekibin ilk işlerinden biri şeffaflıktır. Bunu garanti ediyoruz. Her türlü çalışmaları, bilgileri size dijital kanallardan ulaştırmayı hedefledik. İşçilerle empati kurup, onların sorunlarını dinleyip, onlarla birlikte çalışmalarımızı yönetip daha başarılı bir çalışma süreci yapmak istiyoruz. Aydın Bey ekibini sorun ekibinde sorumlulukları ve görevleri en iyi şekilde dağıtmış, hazırlık içerisindedir. Ben diyorum ki misyonumuz e, saygı ve sevgidir. Vizyonumuz güzel bir Orjan'dır. Biz sizin fikirlerinize her zaman açığız. Fikirlerin ağırlığı yerine kavgayı ortaya dökmek isteyenlere her zaman karşı olacağız. Ben diyorum ki Orjan'da birbirimize saygı duyalım. Gelin barışı sağlayalım. Güzel bir Orjan yaratalım. Çocuklarımız, torunlarımız, eş dost akrabalarımız buraya severek gelsinler. Mutlu tatiller yapsınlar. Birlikte bize destek olursanız başaracağımıza inanıyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.